Evet arkadaşlar, şimdi ben Yaren'e bakıyorum bugün.
Aa, Meyra bugün Yaren'e sen mi bakacaksın?
Evet.
Aa, annesi sana mı bıraktı Yaren'i?
Evet.
Aa, tamam peki. Ona dikkat et, tamam mı? Sakın düşürme kucağından.
Tamam.
Tamam. Hadi sen onu oynat o zaman.
O zaman. Tamam. Merhaba arkadaşlar, benim adım Yaren.
Merhaba Yaren, nasılsın?
İyiyim.
Annen seni Meyra'ya bırakmış. Bugünlük Meyra bakacak sana.
Tamam. O zaman ben acıktım. Biberonumu içeceğim.
Aa, Yaren acıkmış Meyra. Hadi onun karnını doyur.
Tamam. Hemen yat bakalım buraya Yarencik. Senin başının altına yastık almam lazım. Şuradan senin yastığını alayım. Gel bakalım. Saçını kaldır. Şimdi yatabilirsin. Şimdi hemen biberonunu içirelim. Hop. Ay. Ay. Çok çok doydum. Tamam. Önce yerine biberonunu koyalım. Tamam. Şimdi senin yemeğini yedirelim. Alıyoruz yemeğini. Şimdi kaşığını şurada alıyoruz. Şu kaşığını alalım. Bu kaşığın yemek kaşığı. Hemen yedirelim. Şuradan şöyle alayım. Ağzını aç bakalım. Aferin. Tamam.
Meyra, Yaren'in mamasından mı yiyorsun <laughs> yoksa sen de?
Nerede?
Ay, çok mu tatlı?
Evet.
Ama başka kaşık kullanman gerekir. İstersen sana kaşık uzatabilirim.
Teşekkürler. Şöyle.
Senin kaşığın o olsun, tamam mı?
Al bakalım. Hmm. Aferin.
Oo, Yaren de iyi gözüküyor Meyra'cığım.
Evet. Şimdi maması bitti onun. Şurasını bulaşık yerine koyalım. Şurada ben de yiyeyim. Ben çok acıktım.
Peki biraz da sen ye, Yaren nasıl olsa bakıyor.
Tamam. Hmm. Hmm. Tamam. Ben de kaşığını bulaşık yerine koyayım. Mamasını da şöyle koyayım. Tamam. Şimdi yemeğini yedirdik. Yaren şimdi senin saçın zaten çok dağınık. Şimdi tarağını alalım. Gel bakalım. Şöyle tarayalım. Hmm. Şu kulağını da tarayalım.
Arkadaşlar siz de yapın böyle video çekin. Çünkü ben e, oyuncaklarım olduğu için çekebiliyorum. Şimdi Yaren'in saçını tarıyorum arkadaşlar. Şimdi Yaren'in kafasını kaldırıp şöyle tarıyorum. Evet. Şimdi hemen hmm, koptu.
Koptu mu tokası?
Evet.
İnanmıyorum. İnanmıyorum arkadaşlar, Yaren'in tokası koptu. Meyra buna çok üzüldü. Aa.
<laughs>
Üzülme Meyra, bak ben sana başka toka verebilirim.
Tamam.
Hadi tak bakalım.
Tamam. Takıyorum. Arkadaşlar buraya tokam güzel oldu mu?
Ay Meyra çok yakıştı arkadaşlar da beğenecek umuyorum.
Evet.
Sen şimdi ne yapıyorsun?
Yemek yiyeceğim.
Aa, ne yiyorsun bir bakabilir miyim?
Helva.
Eyvah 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 eyvah. Helva götürüyor Meyra. Arkadaşlar Meyra helva yiyor. Çok mu seviyorsun?
Hı hı. Ben helvayı çok seviyorum. Ne yapabilirim?
Aa, olsun yarasın kızıma. Evet, Yaren ne yapıyor bu arada?
Ağlıyor.
<gasps> Yaren ağlıyor. Neden ağlıyor Meyra'cığım?
Bilmiyorum.
Aa, hemen bir bak bakalım, altına mı kaka yaptı yoksa?
Tamam. Bakayım. Şimdi bakalım yapmış mı yapmamış mı?
Evet, bu çocuk neden ağlıyor?
Şöyle.
Bir bak bakalım. Aa, Yaren kaka yapmış Meyra. Hadi hadi kapat kapat kapat. Hemen değiştirmen lazım.
Evet.
Evet, ıslak mendilini getir istersen.
Tamam ıslak ben
Yeni bir tane bez getir. Evet, bir tane de bez getir Meyra.
Tamam.
Al al al.
Şimdi aldım.
Altının çarşafını da getir de serelim.
Oyuncağımı da alayım. Şimdi Yaren'in bunun üstüne yatıralım. Oo, bırak.
Yastığını da koy istersen.
Tamam.
Evet.
Gel bakalım.
Şimdi altını mı değiştireceksin?
Evet.
Hadi değiştir.
Şimdi hemen açalım. Bakalım yapmış mı?
Yapmış yapmış. Of of, kokuyor kokuyor.
Ne yapsak?
Çıkar bezini. Islak mendilini de al. Değiştir, yeni bez ve ıslak mendilini de hazırlamışsın zaten.
Tamam. Evet bakın.
Of, ne kadar da çok yapmış Yaren kakasını. Kapat kapat, kokmasın etraf.
Ben kapatayım. Ay ay ay.
Ay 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 hemen kapat, hemen hemen.
Kapatamıyorum.
Hadi hadi hadi.
Gidip ellerimi yıkayayım.
Çabuk çabuk çabuk, ellerin kaka oldu.
Şimdi yaren'in altını temizlemem gerek. Islak mendil çıkarayım. Şöyle alalım. Bu çok zor.
Olabilir. Kapatabilirsin kapağını.
Kapatamıyorum. Evet, şimdi sileyim popişini. Tamam, sildim.
İyice temizlemen lazım. Bir kere daha sil bence Meyra. Yara olmasın popişi.
Tamam. Tamam. Sildim.
Oh oh oh, tertemiz oldu.
Şimdi popişini siliyorum kremi.
Yara olmasın diye mi?
Evet.
Tamam.
Sürdüm. Şöyle koyayım.
Evet, bezini giydirebilirsin.
Tamam.
Bak Yaren artık ağlamıyor, sustu.
Şimdi
Demek ki kakoş yaptığı için ağlamış.
evet. Şu bacağını sokamıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bunu çekiyoruz. Hı? Şimdi de elbisesini örtüyoruz.
Oh oh oh.
Aha.
Bak gördün mü, Yaren uyumuş.
Ama yok. En iyisi ben de şu elleri temizleyeyim.
Tabii.
Şöyle koyayım deş kabuğuna. Şu tarağı da şöyle koyayım.
Yaren uyuyorken sen de işlerini yap bence.
Tamam.
Yaren'in kıyafetlerini düzeltebilirsin. Çok dağınık.
Tamam. Şimdi düzeltiyor. Ay.
Ay çok kötü dağıttın.
Ne kadar çok kötü dağıtmış değil mi arkadaşlar?
Evet.
Evet.
Hadi düzelt bakalım.
Tamam. Ve şimdi katlıyorum bunu arkadaşlar. Şöyle bir.
Oo, çok güzel olmuş Meyra.
Şimdi bir Yaren'e bakayım bakalım uyumuş mu? Evet. Uyumuş.
Uyuyor mu? Ateşi falan çıkmasın Yaren'in.
Bakayım ateş ölçü nerede?
Bir ölç ateşini. Uyanmaz. Kaç? Kaç derece?
otuz sekiz.
Oo, çok fazla ateşi çıkmış Yaren'in. <gasps> Hasta olmuş Yaren. Üşüttü mü acaba?
Evet.
Ne yapmamız lazım Yaren'e?
Bilmiyorum.
Aa,
Şimdi hemen ılık duş aldırmam gerek. Kıyafetlerini çıkarayım. Şimdi patiklerinden başlıyorum. Şöyle çıkarayım.
Çıkar çıkar çıkar. Arkadaşlar çöplerini de çıkarayım şimdi. Ay. Hemen banyoyu eline getirmem lazım.
Hemen duş aldır. Çabuk çabuk acele et.
Tamam. Getir.
Ay çok ağlıyor, çok ağlıyor Meyra. Yaren çok ağ. Hadi hadi ılık bir duş aldır onu. Hadi yatır. Yatır yatır yatır.
Oh, çok iyi oldu ya.
Hmm. Oh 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 oh. Oh. Evet koş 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 getir Meyra Yaren'i çıkar suyun içerisinden artık.
Tamam, çıkardım çıkardım çıkardım.
Oh. Çıkardın mı? Sar sar havlusuna sar hadi hadi.
Hemen sarayım sarayım sarayım.
Acele et.
Tamam tamam. Ay. Yare. Hadi seni gollamam gerek. Çık çık çık. Şimdi hemen ben bunu yatırayım. Hoppala. Şimdi hemen annesini arayayım.
Hemen ara hemen hemen.
Tamam. Şimdi hemen arayayım şöyle. doksan dokuz annesi.
Numarası mı doksan dokuz?
Evet.
Hmm.
Annesi çabuk gel koş. Bu ağlıyor, ben bakamıyorum.
Ateşlendiğinde söyler misin?
Ateşlendi, çabuk koş gel. Ateşini çıkartmak, çıkartmamak için böyle bir elbise.
Hafif bir elbise giydiriyorsun değil mi Meyra'cığım, ateşi çıkmasın diye?
Evet.
Evet annesi gelene kadar hadi onu da giydir. Birazcık da süt içir.
Tamam, şöyle açalım havlusunu.
Giydir giydir acele et hadi.
Tamam tamam.
Annesi doktora götürecek.
Tamam.
Çabuk çabuk bak çok ağlıyor.
Tamam tamam. Ay. Evet bakalım. Şimdi şunu kollarını sokalım. Evet, şimdi üstünü giydirdim. Önlerini takayım. Hı.
Aa, çabuk çabuk acele et, annesi gelmeden karnını doyur da doktora tok karnına gitsin.
Tamam. Tekrar bahçesini açayım bakalım doksan altı olmuş mu? Hı. otuz altı buçuğa düşmüş.
Oh oh ateşi düşmüş, yaşasın. Hadi sütünü içir.
Tamam. Hemen alayım.
Ama yine de annesi doktora götürsün değil mi?
Hı hı.
Aa ne kadar da güzel içiyor sütünü Meyra.
Evet, karnı acıkmış.
Evet. Evet acıkmış karnı.
Ay. Şöyle koyalım.
Yaren'in ateşini de düşürdük, yaşasın.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Sizi çok seviyorum.